İnanılmaz bir kazanma oranına sahip en hızlı ve en agresif göstergelerle scalping oyununuzu bir sonraki seviyeye taşımaya hazır olun. Bu videoda, piyasalarda size avantaj sağlayacak güçlü bir alım-satım stratejisini açıklayacağız. Bu hızlı tempolu, agresif yatırım stratejisini cephaneliğinize dahil ederek, mevcut en ileri göstergeler sayesinde yıldırım hızıyla karlı yatırım fırsatlarını belirleyebileceksiniz. Bu yalnızca daha fazla kazanç ve daha yüksek bir kazanma oranı sağlamakla kalmaz, aynı zamanda daha kısa sürelerde karınızı en üst düzeye çıkarmanıza yardımcı olarak hızlı tempolu bir ortamda başarıya ulaşmak isteyen tüccarlar için ideal bir yaklaşım haline getirir. Bu stratejiyle, ticaret yeteneklerinize yeni bir güven kazanacaksınız, bu da ticaret yolculuğunuzu bir sonraki seviyeye taşımanıza ve finansal hedeflerinize mümkün olduğunu düşündüğünüzden daha hızlı ulaşmanıza yardımcı olabilir. Bu stratejiyi açıklamak için bir saatlik bir zaman diliminde Bitcoin grafiğini kullanacağım. Grafikte gördüğünüz bu göstergeler, bu stratejide kullanacağımız göstergelerdir. Grafikte gördüğünüz bu kırmızı ve yeşil bulut benzeri göstergeye gövde paketi denir. Gecikmeyi tamamen ortadan kaldıran ve yumuşatmayı geliştiren son derece hızlı bir hareketli ortalamadır. Aynı zamanda, gövde paketi son iki mum değerinin üstüne veya altına geçtiğinde bir ticaret sinyali üretir. Bu gösterge çok güçlü ve çok basittir. Yeni başlayan tüccarların farkına varması gereken önemli bir şey, trendin sizin arkadaşınız olduğudur. Bu stratejide trendin momentumunu da avantajımız için kullanacağız. Gövde hareketli ortalama göstergesi, tüm finansal piyasalardaki en ünlü göstergelerden biridir ve çoğu tüccarın bunu kullanmasının nedeni, hibrit göstergenin çeşitli şekillerde kullanılmış olması, trendin momentumunu tahmin etmek için kullanılabilmesidir. Kırmızı ve mavi çizgi ile ortadaki göstergeye takip çizgisi göstergesi denir. Follow line göstergesi, trendi takip eden bir göstergedir. Mavi ve kırmızı çizgiler, fiyat üst Bollinger bandının üzerinde veya alt bandın altında kapandığında etkinleştirilir. Ve son olarak en alttaki göstergeye QQE mod denir. Bu gösterge, popüler göreceli güç endeksinin daha yumuşak bir versiyonu gibi çalışır. QQE, iki volatilit tabanlı takip eden durdurma çizgisi ekleyerek RSI üzerinde genişler. Bu takip eden durdurma çizgileri, hızlı ve yavaş hareket eden bir ortalama gerçek aralıktan oluşur. Yani bu strateji için kullanacağımız tüm ticaret araçları bunlar. Ayarları ve bunların en baştan nasıl uygulanacağını açıklayabilmek için bunları hızlıca geçeceğim. Öncelikle göstergeler bölümünde çizgiyi takip et seçeneğini arayacağız. Ve bu çizgi takip göstergesini grafiğe ekleyeceğiz. Ayrıca ayarlarını da değiştireceğiz. Bu yüzden stiller bölümünde, şekiller seçeneğinin işaretini kaldırın. Daha sonra girdiler bölümünde BB periyodunu 21'den 6'ya değiştirmeliyiz. Bu yapıldıktan sonra ikinci göstergemizi grafiğimize uygulayacağız. Göstergeler sekmesinde QQE modunu arayacağız. Ve bu göstergeyi grafiğimize ekleyin. Bu gösterge için bazı ayarları da değiştireceğiz. Stil bölümünde bunu yeşil renk olarak değiştirin, böylece göstergelerimiz kırmızı ve yeşil şemayı takip eder.
Bundan sonra grafiğe başka bir gösterge uygulamamız gerekiyor. Göstergeler sekmesinin arama kutusunda gövde paketini arayacağız. Ve bu göstergeyi grafiğimize ekleyeceğiz. Bu gösterge için bazı ayarları da değiştireceğiz. Girdiler bölümünde uzunluğu 55'ten 60'a değiştirmemiz gerekecek. Ve uzunluk çarpanı 1'den 3'e. Şimdi kurulumumuz hazır, bu yüzden inanılmaz karlı işlemler yapmak için bu göstergeleri birlikte nasıl kullanacağımızı görelim. Dolayısıyla, bir alım-satım işlemi açmak için aşağıdaki koşulların yerine getirilmesini aramamız gerekecek. Her şeyden önce gövde süt çizgisi yeşil renkte olmalıdır. Ardından takip çizgisi, tıpkı burada olduğu gibi mavi renkte olmalıdır. Ve bu iki kural onaylandıktan sonra, buradaki QQE mod histogramına bir göz atacağız. Ve bir alım ticareti için, bu histogram yeşil renkte olmalıdır. Ve son olarak bu noktada, piyasa bir yükseliş şamdanı oluşturmalıdır. Tüm bu koşullar yerine getirilirse, bir satın alma emri verebiliriz. Yani bu ticarete burada gireceğiz. Stop loss'ımız takip çizgisi göstergesinde ayarlanacaktır. Ve ödül oranı riski 1 ila 2 olacaktır. Piyasanın hedefi tamamen vurduğunu görebilirsiniz. Benzer ücretsiz alım-satım işlemleriyle ilgileniyorsanız, Telgraf grubuma katıldığınızdan emin olun, bağlantı açıklamada yer almaktadır. Şimdi satış pozisyonunu anlayalım. Yani bir satış pozisyonunun geçerli olabilmesi için öncelikle gövde süt çizgisinin kırmızı renkte olması gerekir. Daha sonra alım işleminin tersine, takip çizgisi kırmızı renkte olmalıdır. Ve aynı zamanda QQE mod histogramı da kırmızı renkte olmalıdır. Ve son olarak piyasa düşüş eğilimi gösteren bir mum oluşturmalıdır. Dolayısıyla, tüm bu koşullar yerine getirilirse, bir satış emri verebiliriz. Yani bu ticarete burada gireceğiz. Durdurma kaybımız takip çizgisi göstergesinde kalacaktır. Ve risk, ödül oranı 1 ila 2 olarak ayarlanacaktır. Ve yine piyasanın hedefi tamamen vurduğunu görebilirsiniz. Bir şeyi hatırlamalıyız, asla trende karşı ticaret yapmamalıyız. Umarım bu ticaret stratejisini anlamış olmalısınız, eğer değilse endişelenmeyin, hem alım hem de satım ticaretinin daha fazla örneğini göreceğiz. Burada bir satın alma ticaretine iyi bir örneğimiz var, gövde süt çizgisi yeşil renktedir. Ve takip çizgisinin de yeşil renkte olduğunu görebiliriz. Bundan sonra QQE mod histogramına bakacağız. Ve tabii ki bu da yeşil renkte olmalıdır. Ve son olarak piyasa bir yükseliş mumu oluşturmalıdır. Yani tüm koşullarımız yerine getiriliyor. Buraya bir satış emri vereceğiz. Stop loss'ımız takip çizgisi göstergesinde ayarlanacaktır. Ve risk, ödül oranı 1 ila 2 olacaktır. Ve bunun kolay ve karlı bir ticaret olacağını görebiliriz. Bunun gibi ücretsiz alım-satım işlemleri istiyorsanız, Telgraf grubuma katıldığınızdan emin olun, bağlantı açıklamada. Yani temelde her gösterge alım-satım için yeşil olmalı ve takip çizgisi yeşil olmalı, takip çizgisi mavi olmalı ve bunun tersi satış ticareti için geçerli olmalıdır. Bir sonraki ticareti bulalım. Burada bir sinyal aldık, gövde süt çizgisinin kırmızı renkte olduğunu görebiliriz.
Takip çizgisi kırmızı renktedir. Ve şimdi siz muhtemelen bir sonraki adımımızın ne olacağını biliyorsunuz. QQE mod histogramını kontrol etmek. Histogramın da kırmızı renkte olduğunu görebiliriz. Ve son olarak piyasanın düşüş şamdanı oluşturup oluşturmadığını kontrol ediyoruz. Burada yaptığı gibi, tüm koşullarımız yerine getirildiği için ticarete buradan gireceğiz. Durdurma kaybımız takip çizgisi göstergesinde kalacaktır. Ve risk, ödül oranı 1 ila 2 olacaktır. Ve bu pozisyon da bir süre sonra kâra ulaşacaktı. Umarım bu stratejiyi şimdiye kadar anlamış olmalısınız. Bu stratejiyi beğendiyseniz, beğen düğmesine bastığınızdan, kanalıma abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.